Ben yani size bir şey söyleyeceğim, belki inanmayacaksınız. Tam bir aydır evime meyve gelmemiş. Yemin ediyorum evime meyve gelmemiş. Bak gençliğim üzerinde yemin ediyorum bir aydır ben evime meyve götürmemişim. Şimdi çıkartmışlar çeyrek ekmek.
Var mı gerçekten çeyrek ekmek mi satıyorlar?
Var. Var abi ya, şuralarda bir gezseniz, şu Bet Deresi mi nerede? Oralarda buralarda gezsen çeyrek ekmek bulursunuz. Yani artık düzen nereye kadar gidecek? Böyle nereye kadar gidecek? Demesinler asgari ücret bu kadar milletimize yeter. Yetmiyor, gerçekten yetmiyor. 3000 de bile yetmiyor yani. Sen tamam asgari ücrete zam veriyorsun ama her şeye de zam veriyorsun. Her şeye zam veriyorsun yani. Bunu yayınlarsanız çok sevinirim. Gerçekten yani şu an konuşamıyorum artık. Ben burada gurbetçiyim. Ailemi bırakmışım gelmişim, 6 kişiyle beraber bırakmışım gelmişim. Ben tek başıma 6 kişiye bakan bir insanım.
Vatandaşın gündemini soruyoruz. Gerçek gündemde ne var?
Gerçek gündemde şimdi bu koronavirüs ayrı bir dert, bir de bu enflasyon ayrı bir dert. Yani burada nereye gidiyorsan git %14 diyorlar şey var, neydi bu ismi ya?
Enflasyon.
Enflasyon var. Nereden baksan hemen hemen ikiye katlanıyor. Bir şey aldığımızda mesela bir şey aldığımızdan 5 liraysa 15 lira.
Evet.
Ben bunu aldım. Burada çocuk oğluma bir kazak aldım, iki tane pijaman aldım. Bende 75 lira para alındı. Şimdi ben asgari ücretle geçinen bir insanım. Asgari ücret ben 6 kişiye bakıyorum. Geçinemiyorum. Bu koronavirüs o da ayrı bir dert. Bir de bu zamlar üst üste ayrı bir dert. Biz de ne yapacağımızı bilemiyoruz yani. Burada herkese bunu yayınlarsanız çok sevinirim. Gerçekten hani şu an konuşamıyorum artık. Ben burada gurbetçiyim. Ailemi bırakmışım gelmişim, 6 kişiyle beraber bırakmışım gelmişim. Ben tek başıma 6 kişiye bakan bir insanım.
Parayı gönderiyor musunuz? Burada kazandığınız parayı.
Parayı yani burada yani çok zor, çok zorlanıyorum göndermekte. Yani kredi kartları hepsi patlamış zaten. Çok zor. Yani şimdi bankaya gidiyorum. Burada zaten asgari ücret yattığında nereden baksa yarı yarıya banka hepsini alıyor. Geri kalanı ben alıyorum. Artık nasıl geçineceğimi ben de bilemiyorum.
Aileniz nerede?
Ailem Van'da şu an.
Van'da. Siz burada Ankara'da çalışıp Van'a para mı gönderiyorsunuz?
Evet. Evet.
Ve asgari ücreti.
Asgari ücret. Burada çalışıyorum, bana gönderiyorum. Sözde bir şeyler yapacağım kendime. Şimdi bu yaşıma daha gencim. Yani ileri görmek istiyorum. Yani artık böyle geçinmek istemiyorum. Gerçekten çok zor durumdayız. Yani ya teneke yağ çıkmış kaç TL'ye. Onu bile alamıyoruz yani. Şimdi çıkartmışlar çeyrek ekmek.
Var mı gerçekten çeyrek ekmek mi satıyorlar?
Var. Var abi ya, şuralarda bir gezseniz, şu Bet Deresi mi nerede? Oralarda buralarda gezsen çeyrek ekmek bulursunuz. Yani artık düzen nereye kadar gidecek? Böyle nereye kadar gidecek?
Yani nereye kadar artık bu enflasyon, bu kriz nereye kadar gidecek? Önce sevindik, bu asgari ücret yükseldi diye biraz sevindik. Ona zam geldi, buna zam geldi, şuna zam geldi. Kaşıkla veriyor, kepçeyle alıyorlar.
Asgari ücret geldiği gibi geri gidiyor.
Geldiği gibi geri gidiyor. İki katı bile gidiyor abi. İki katı bile gidiyor yani.
Asgari ücretten vergi
Demesinler asgari ücret bu kadar milletimize yeter. Yetmiyor. Gerçekten yetmiyor. 3000 de bile yetmiyor yani. Sen tamam asgari ücrete zam veriyorsun ama her şeye de zam veriyorsun. Her şeye zam veriyorsun yani.
5 kiloluk bir yağ olmuş 50-60 milyon, 60
Buraya alalım abi sizi kameranın önüne.
Yani gerçekten bunu yayınlarsanız çok sevinirim. Bunu yayınlayın.
Peki şunu merak ediyorum. Ailede başka para kazanan yok mu? Sadece sizin elinize mi bakıyor?
Sadece ben bakıyorum.
6 kişilik aileniz.
Hepsi bana bakıyor. Şu an ben bakıyorum. Annem yaşlıdır zaten. Sadece hepsine ben bakıyorum. Emekli maaşı da babam vefat ettikten sonra önceden alıyordu. Şimdi onu da iptal etmişler. Ben burada sigortalı neymiş sigortalı çalışıyorum. Onu da iptal etmişler şu an. Yani artık nasıl geçineceğimizi bilemiyoruz. Gerçekten artık yani buramıza kadar gelmişiz. Yok şurada intihar vakası var, burada intihar var. Tabii ki olacak kardeşim. Tabii ki olacak.
Şurada gezenlerin %60'ı,
Yani Türkiye'den ne beklersen olur.
şurada gezenlerin %60'ı işsiz. Kimse iş bulamıyor. İş yok yani. Piyasada iş yok. Geçim sıkıntısı çok çekiyoruz. Yani gerçekten arkadaşın dediği gibi asgari ücretle geçinmek çok zor.
Abi bir hesaplayın. Bir 6 kişiye bakan bir insan. Bir hesaplayın. Şimdi yağ tenekesi ne kadar olmuş? Yok bilmem bulgur ne kadar olmuş. Şuraya gidiyorsun ancak 100 TL'ye 100 TL'ye 2-3 kilo bir şeyler alıyorsun. 2-3 kilo sebze falan alıyorsun. Ben yani size bir şey söyleyeceğim. Belki inanmayacaksınız. Tam bir aydır evime meyve gelmemiş. Yemin ediyorum evime meyve gelmemiş. Bak yemin ediyorum. Bak gençliğim üzerinde yemin ediyorum bir aydır ben evime meyve götürmemişim. Yani burada röportaj oluyor. Geçen gün de burada bir röportaj oldu. Her yerde röportaj oluyor aslında. Ama sesimizi duyuyorlar mı, duymuyorlar mı onu ben de bilmiyorum. İnan ki belki duyuyorlar ama görmezlikten geliyorlar. Lütfen buna bir çözüm artık yaratsınlar yani. Asgari ücreti çıkartmış tamam eyvallah ama neden her şey o kadar 1'se 3'e katlamışsın zamları?
3'se 6'ya niye katlıyorlar?
Ben nasıl geçineceğim?
Yani gerçeği bu yani. Şimdi hep piyasayı serbest ettikten sonra devlet piyasayı serbest etmiş. Denetleme yok. Herhangi bir şey yok. Yani gelip de bu kaç paradır, bunun fiyatı ne kadar deyip de soran yok. Devlet yani devlet gelip de bunun fiyatı kaç para? 5 liraysa 6 liraya satması lazımken tutuyor 10 liraya satıyor. Tutuyor 15 liraya satıyor. 20 liraya satıyor.
Bir kilo domates olmuş 10 milyon lira.
Tabii yani 10 lira yani.
Yani pazarlarda örneğin ben emekliyim.
Bir biberin kilosu olmuş 15 lira, 20 lira, 30 lira.
Emekliliğin maaşı asgari ücretin altında olmayacak diye televizyonlarda bar bar bağırıyorlar. Ben bunu millet de duyuyor. Ben şu anda devlete 7000 gün çalışmışım. Aldığım emekli maaşı 1800 lira maaş.
Yeni yapılan zamla beraber mi?
Evet, yeni yapılan zamla beraber 1800 lira maaşına ne yapmam lazım? Kira mı vereyim, elektrik mi ödeyeyim, doğalgaz mı ödeyeyim? Adam serbest piyasa diyor kardeşim alırsan al, almazsan alma. Bugün BİM, Şok, A101 milletin sırtında. Yani bir teneke yağa 30 milyona alırken bugün 65 milyon olmuş.
60 milyon lira oldu yani. 5 kilo yani 5 kilo bile değil yani. Tenekeyi bile sayıyorlar. Yani kilo olarak sayıyorlar. Yağ. Yağ tenekesi altı üstü teneke yani. En fazla geleceği 300 gram. 200 gramdır o tenekenin gramı, gramajı.
Darası de.
Darası yani. Yani 5 kilo diye satıyorlar. Yani bu vicdanı eğer el veriyorsa gelsin askeri ücretle bir ev kirası tutsun, bir eve geçsin kiraya.
Yazık ya.
Gelsinler bir baksınlar bakalım geçinebiliyorlar mı bir ay? 1 lira.
600 milyon liradan aşağı kira yok.
Yani bir ay, bir ay. Bilemedin 2 ayda hadi.
Zam yok.
Geçinebiliyorlarsa ben kabulüm, ben onlara çalışırım. Eşek gibi çalışırım. Ama geçinebilecekler mi? Askeri ücretle onlar gelsinler bakalım o kirada aylık kiralar 1,5 milyar, 1 milyar. Ev kirası mı verecek? Elektrik su parası mı verecek? Doğalgaz mı verecek? Çocuğun üst başını mı alacak? Evinin yiyeceğini mi alacak? Gelsin bakalım hadi bir denesin de bir görelim onları. O öyle koltuğa oturmakla olmuyor. Yani orada tamam her şeyi mantıkça konuşuyorsunuz ama şeye de geldi mi, icraata geldi mi hiçbir şey yok. En basiti bu diyeyim yani.
Tamam. Var mı hocam?
Teşekkür.
Sizinle başladık. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Bunu sadece yayınlarsanız gerçekten çok sevinirim. Lütfen bunu yayınlayın. Yani onları bizi görmesini istiyoruz. Bir de bu alışveriş merkezlerinde A101, BİM gibi mağazalarda gidiyoruz mesela etiket orada ne yazıyorsa kasiyerde öyle yazmıyor.
Günlük etiket değişiyor.
Kasada öyle yazmıyor. Orada alıyorsun 5 lira yazıyor, geliyorsun burada 7 lira para ödüyorsun. Yani hep birbirini tutmuyor, birbirini tutmuyor yani.
Yani kasaya geldiğin zaman fiyat değişiyor. Adam
Bunu da Van'a mı göndereceksiniz hocam?
Bunu Van'a göndereceğim.
Bırakacaksın abi, niye bırakacaksın?
Bunu ben Van'a göndereceğim.
ihtiyaç.
İhtiyaçsa başka yerden al o zaman.
Bunu inşallah
Başka yer neresinde zaten?
BİM diyorsun, 101 diyorsun,
yayınlarsanız.
Yayınlayacağız.
bilmem ne diyorsun. Git Yunus'tan al o zaman, Çağdaş'tan al.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ya şimdi sen bunu
Keriz yerine düşmektense giderim 500 lira fazla verir oradan alırım. Başka yerden alırım.
yani
Anladın?
lazım.
Sabahtan beri adam konuşuyor. Ben dün pazardaydım. 10 lira domates. 10 lira, 3,5 lira. En güzel domates 5 lira.
Sen hiç kalkıp da bir saniye, bir saniye kabzımalların oyununu niye konuşmuyorsun?
Peki burada
Örneğin Mehmet Kaytan Bıyık, bir numaralı kabzımal. Bugün halcilere gelir, bendeki mal bu, bugün bundan satacaksın algı için. Niye onları konuşmuyorsun? Yunus Market'i niye konuşmuyorsun? Git Yunus Market'te senin 5 liraya aldığın malzeme 15 lira.
belki sizin bunları alacak paranız var ama benim yok dayı. Ben bunu anlatmak istiyorum.
Ben de sana şunu söylüyorum kardeşim.
Sen diyorsun ya siz yok abicim siz diyorsunuz.
Bak bak dinle dinle dinle. Ben hiçbir şey deme istemiyorum. Ben akşama kadar en ucuzu bulmak için 10 tane market geziyorum. Meslek ne senin?
İnşaat.
Ne üzerine?
Mermer.
Mermer.
Evet.
Asgari ücret mi alıyorsun sen?
Tabii. Asgari ücret.
Sen o zaman enayisin.
Niye enayim? Nerede çalışayım başka?
Sanatkarsan mesleğinin hakkını isteyeceksin.
İşte hakkımı istiyorum da hakkımı istiyor.
Ben 2007'de
Hakkı. O yüzden ben burada işte sesimi duyurmaya çalışıyorum. Ben burada sesimi duyurmaya çalışıyorum.
millet parayı dürbünün tersiyle görürken ben 7600 liraya imza atıyordum. Ben tik mik mak kaynakçısıyım. Kim parayı verdi? Ben çalışırım. Parayı vermezse siktir git lan derim.
Sen diyebilirsin işte biz diyemiyoruz.
Ya arkadaşın lüksü var mı?
Diyeceğim.
Sıkıntı orada işte 6 kişiye
Ekmeğimizi arıyoruz.
Abi bak şimdi.
bakınca.
Asgari ücret ne demek? Minimize, vasıfsız, mesleği olmayan, okuyamamış, arada kalmış, ne iş olsa yaparım diyen insanlara sunulan bir ücrettir o.
Evet.
Sen geçen dedin ki kameraman dedin, bu da asgari ücret alıyor. O zaman başarılı değil bu. Başarılı değil. O zaman gidip bu hizmeti başka yerde yapmıyor. Bak bugün film setine gitsin. Kameramanlığı orada yapsın. 10 bin lira, 15 bin lira ücret alıyor adam.
Abi senin dediğin o olay burada geçersiz abi.
Nasıl geçersiz abi?
Abi sen şimdi özel sektörde çalışıyorsun abi.
Ha şu anda git Karatürk'te 6 kilo. A, tamam o da özel sektör.
Adam diyor ki bu fiyata çalışırsan çalış, çalışmazsan kapı orada diyor.
Tamam çalışmayacak. Çalışmayacak işte.
Nasıl çalışmayacak abi?
O zaman kimse çalışmayacak ki o adamın işi zaten yürümüyor.
Nasıl çalışmayacak? Kira var orada, elektriği suyu var.
O adamın işi kalır hemşerim.
Senin karnın tok da konuşuyorsun öyle.
Benim karnım tok değil.
Bu adamın ızdırabını anla bir.
Tamam mı? Benim karnım tok değil. Ben adamın ızdırabını anlıyorum.
Değil abi değil.
Ben de ne
Anlamıyorsun abi işte
Değil.
diyorum? Bak.
anlamadığın için yorum yapıyorsunuz.
Sizden mi bu arkadaş?
Abi bak. Sen
Sizden mi bu arkadaş?
Yok abi biz nereden?
Ya belli saati.
benim tuzum kuru abi. Benim tuzum kuru. Bak paralar da aşıyor cepte.
O zaman ver fakire, fukaraya ver, ihtiyacı olana yardım et.
He. Ben zekatımı veririm, faturamı veririm.
Abi tamam, olay farklı bir yere gidiyor.
Ben
Tamam.
Yok.
onu boş versen onu geç.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Olay farklı
Paran dolu.
O kadar da
yere gidiyor. Teşekkür ederiz.
Paran doluysa o zaman
aptal değiliz yani.
Tamam abi.
git verecek yerlere ver.
Tamam, kapatalım lütfen. Tamam. Tamam. Çekelim tamam.
Öyle kalkıp.